Soru biraz ilginç oldu değil mi? Yani bir Müslümanın kelime-i şehadetin anlamını bilmemesini konuşmak biraz bize ilginç gelir. Ama ne yazık ki bugün kendisini Müslüman olarak tanımlayan, Müslüman olarak gösteren nice insanımız çok iyi bildikleri, ezbere bildikleri bu önemli kelimenin anlamı konusunda gerçekten çok iyi bir durumda değiller. Değiliz yani, zafiyet içerisindeyiz. İslam güzel bir binaya benzetilirse o binanın kapısından içeriye girmemiz için bir anahtara ihtiyacımız var. İşte o anahtarın adı kelime-i şehadet. O anahtar olmazsa o binanın içerisine giremiyorsunuz. O anahtarla o binanın içerisine girdiğiniz zaman da o binada Allah'ın hayat nizamı olarak gösterdiği, gönderdiği o aziz dinle tanışmış oluyorsunuz ve artık o dinin sizden istediği sorumlulukları yerine getirmiş oluyorsunuz. İşte o anahtar kelime-i şehadet ve biz bir kelime-i şehadette ne diyoruz? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve ben yine şehadet ederim ki Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Anlamını da belki böyle biliyoruz. Yani bazen böyle yapılmış sokak röportajları var. İnsanlara sorulduğunda belki heyecana kapılıp anlamını hemen söyleyemeseler bile anlam da ezberlenmiştir aslında. Metin zaten ezbere birçok Müslümanın dilinde ama mana da anlam da bu şekilde. Ama gerçekten elimizi şöyle bir vicdanımıza koyalım, başımızı ellerimizin arasına alalım ve bir şeyi soralım. Hiç düşündük mü bu büyük anahtar kelimenin, cümlenin üzerinden? Çünkü yepyeni bir hayat başlatıyorsunuz. Hayat değiştiren bir söz söylediniz aslında kelime-i şehadetle. Tefekkür ettik mi? Mesela tefekküre vesile olsun diye birkaç tane soruyu ben sizin adınıza sormak istiyorum. Neden mesela burada iman ederim değil de şehadet ederim dedik? Üzerinde durulması gereken bir mesele değil mi? Neden önce la ilahe dedik, sonra illallah dedik? Neden Allah'ın başka bir sıfatını değil de ilah sıfatını burada gündem ettik? Yani Allah bize gündem ettirdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize öğretti. Onun öğrettiğinin üzerinden biz bunu söylüyoruz. Neden Peygamberimizin önce Allah'ın kulu olduğunu burada ikrar ettik? Neden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin özellikle Resul oluşuna burada dikkat çektik?
Emin olun biraz daha düşünsek, tefekkür etsek ki bu din bizden tefekkürü ister, tefekkür nafile ibadetten bile daha evla görünür. Biz sadece kelime-i şehadetin üzerinde biraz daha tefekkür etsek daha nice nice sorular çıkarırız burada. Şimdi bu sorulara kısaca birer cümleyle de olsa cevap vermek istiyorum. Neden iman ederim değil de şehadet ederim dedik? Çünkü şahitliği ortaya koymamız gerekiyordu burada. Eşhedü dememiz gerekiyordu. O eşhedüde nasıl bir şey var? Ben şahidim, gözümle görür gibi şahidim, hisseder gibi şahidim, duygularımla, bütün benliğimle bu işin tanığıyım. İçselleştirerek o imanı, iman adına söylediğim o cümleyi çok iyi kavrayarak aslında ben şahidim. Yani sadece sözlü bir şeyi söylemiyoruz burada. Aslında şahitlikle bambaşka bir şey ortaya koyuyoruz. Onun için Allah bizden şahitliği istiyor. Neden la ilahe dedik? Önce la ilahe dedik, sonra illallah dedik. Çünkü bu din bizden, bizden istiyor ki önce reddedin, önce izale edin, önce yıkın, önce hepsini silin, önce hepsini kazıyın. Ne varsa zihninizde, aklınızda, hayatınızda, dilinizde, düşünce dünyanızda hepsini böyle bir kazıyın, silin, atın, atın ki izale edip tertemiz bir hale getiresiniz. Onun adı biliyorsunuz saffet, saflaşın, temizleşin, ümmileşin. Anadan doğduğunuz gibi saf ve temiz olun. Öyle temizlerseniz eğer illallah deyişinizin bir anlamı olacak. Onun için önce izaleyi, önce reddedişi, sonra inşa edişi, sonra onu oraya işte bir şekliyle koymayı bize öğrettiği için önce la ilahe dedirtip sonra illallah dedirtti. Neden Allah'ın başka bir sıfatı değil de ilah? Bakın çok önemli bir şey bu. Çünkü insan eğer burada inkar içerisinde olursa, yaratıcının varlığını falan inkar ederse, ne olursa olsun, ne kadar bunu inkar ederse etsin, aslında insanın yaratanlığıyla bir problemi yok. İnsan bir şekilde yaratanının Allah olduğunu ikrar eder. Ama bunu tam anlamıyla hayatına tesis etmediği zaman yaratan Allah'ın hem yaşatan hem yöneten olduğunu unutur. Yaratan ve yaratanın yaşatan ve yöneten olduğunu unutunca da hayatını sahte ilahlar kaplar. İşte Rabbimiz de burada bize önce la ilahe de diyor. Önce bütün sahte ilahları reddet, reddet. O ilahların hepsini reddet ki sadece ve sadece Allah dediğin zaman bunun anlamı olsun. Onun için burada özellikle ilah sıfatının öne çıkarıldığını görüyoruz. Neden önce peygamberimizin Allah'ın kulu olduğunu ikrar ettik? Çünkü Hristiyanlar gibi yapmayın.
İlahlaştırmayın hiç kimseyi. Bu bir peygamber bile olsa o peygambere Allah bir sınır çizdi. O sınır çerçevesinde tanıyın, bilin ve onun abd olduğunu hiçbir zaman unutmayın. Burada bir başka mesaj daha var, onu da gözden kaçırmamamız lazım. En büyük şeref bir beşerin, bir insanın elde edebileceği en büyük şeref abd olmak, Abdullah olmak. Yeryüzünde bir insanın kazanacağı en büyük şeref, en büyük şerefi öne aldırdı Rabbimiz. Önce abduhu, sonra Resulü. E sonuncusu da neden peygamberimizin Resullüğünü burada özellikle dile getirdik? Şimdi malum hatırlayın, Resul elçinin öne çıktığı, Nebi ise elçinin getirdiği haberlerin öne çıktığı bir kavramdır. Burada elçi öne çıkıyor ve biz abduhu ve Resulü dediğimiz zaman aslında nasıl bir şey demiş oluyoruz biliyor musunuz? O bizim elçimiz, önderimiz, rehberimiz, öğretmenimiz, ölçümüz, ödülümüz, yegane işte hayatımızın rehberi kılın, kıldığımız yegane rehberimiz demiş oluyoruz. Resullüğü öne çıkararak aslında elçiliğini ikrar ederek onun arkasından yürüyeceğimizi söylemiş oluyoruz. Bakın benim güzel kardeşlerim, kelime-i şehadetin işte böyle mesajları var. Ve sahabe dediğimiz bu sözü, bu büyük kelimeyi, bu yüce kelimeyi, bu kelimelerin en güzelini söyleyenlerin hayatları değişti bu kelimeyle. Eğer kelime-i şehadeti söyleyip de hayatlarımız değişmiyorsa işte burada saydığımız ve daha sayamadığımız nice şeyin tefekkürünü tam anlamıyla yapamamışız demektir. En önemli mesele de şahitliği anlamamış, kavramamışız demektir. İnşallah bu vesileyle biraz olsun bunları anlayıp kelime-i şehadeti bilinçli ve şuurlu bir biçimde söylemek hepimize nasip olsun.